Sermayesiz para kazanmayı ya da sermayesiz e-ticaret yapmayı hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Özellikle gençler minimum sermaye ile nasıl e-ticarete girebilirim? Ya da nasıl mikro ihracat yapabilirim? Ya da elimdeki mevcut sermayeyi en az şekilde riske atarak e-ticareti nasıl deneyebilirim? Bunu merak ediyorsunuz değil mi? İşte size bu videoda yaklaşık 1-1,5 ay önce bahsettiğim sermayesiz e-ticaret modelimizden bahsedeceğim. Artık hayata geçirmeye başlıyoruz. Artık ön kayıtları almaya başlıyoruz. Siz de bu fırsattan yarar almak için mutlaka bu videoyu izleyin. O yüzden hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bu kanalda e-ticareti, dijital pazarlamayı, girişimcilik projelerini konuşuyoruz. En çok da e-ticareti konuşuyoruz aslında bu kanalda. Sizlere tecrübelerimi de aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumsa sermayesiz e-ticaret modeli. Sermayesiz e-ticaret modelinde neler yapıyoruz, neler planladık sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sermayesiz e-ticaret kısmını aslında şöyle düzeltmemiz gerekiyor. Minimum sermaye ile e-ticaret kısmı. Çünkü sermayesiz hiçbir iş yapamazsınız. Limon bile satmaya kalksanız mutlaka bir sermayeniz olması lazım. Mutlaka bir limonu almak için bir paranız olması lazım arkadaşlar. Su satmak için bile aynı şekilde. Yani o suyu almanız için bir paranız olması lazım. Burada da yine aynı şekilde belli bir sermayeye ihtiyacınız var. Tabii ki bunlar çok küçük rakamlar. Yani rakam olarak söyleyecek, telaffuz edecek olursam 3000 lirayla 5000 lira arasında yüzlerce stoğunuz olan bir e-ticaret sitesine sahip olabiliyorsunuz bizim sitemizde. Peki bu sistem ne arkadaşlar? Bu sistem sermayesizkazan.com. Sermayesizkazan.com'da şu anda arkamda şu ekranda gördüğünüz gibi ön kayıt işlemleri yapılıyor arkadaşlar. Hemen sermayesizkazan.com'a girerek ön kaydınızı yapabilirsiniz. Bu ön kayıt yaptıran adaylardan 3 tanesine de sadece domain ve yıllık altyapı parasına, çok düşük bir rakam bu, 500-600 lira gibi bir rakam, ücretsiz bir şekilde bu projeye dahil edeceğiz arkadaşlar. O yüzden de buraya ön kayıt yaptırmanızı ve bu şanslı adayların içinde olmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi sermayesizkazan.com'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Sermayesizkazan.com'da biz kullanıcılarımıza ya da buradaki sisteme kayıt olan ya da bizim sistemimizden faydalanmak isteyen adaylara eğitimler veriyoruz. E-ticaret altyapısı sağlıyoruz. Ürün altyapısı sağlıyoruz. Ürün ve paketleme süreçlerini yine biz kendi depolarımızda yapıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında da web sitelerinin ödeme altyapılarını ve yasal sorumluluklarını biz üstlendiğimiz için sizin bir şirket kurmanıza, bir vergi ödemenize gerek kalmıyor. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ürün gamında mesela diyelim ki teknoloji ürünlerinde %10'luk bir geliriniz var ya da işte takı grubunda %40'lık bir geliriniz var ya da giyim grubunda %50'lik bir kar marjınız var. Siz sadece bu kar marjını alıyorsunuz aslında ve bunun yanında normalde stoksuz satışlarda siz ürün siparişi alırsanız, yani nasıl anlatayım bunu? Bir müşteri sizin sitenizden sipariş verdi diyelim. Siz tedarikçinin sitesine gidip bir kart kullanarak ya da EFT havale yoluyla mutlaka bunu sipariş vererek bir para bağlamanız gerekiyor. Bizim sistemimizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz sadece çıplak, temiz %10'luk, %20'lik, %30'luk neyse karınız bunu alıyorsunuz ve sizin sadece göreviniz dijital pazarlama kısmını yapmak. Bizden aldığınız eğitimlerle birlikte sosyal medyanızı yönetmek, dijital pazarlama alanınızı yönetmek, reklamlarınızı yapmak, reklam çalışmalarınızı yapmak. Asıl göreviniz bu. Geri kalan tüm süreçleri stok takibidir, ürün paketlemesidir, müşteri teslimatıdır, değişimdir, iadedir. Tüm süreçler bizim tarafımızdan üstleniliyor arkadaşlar. Profesyonel arkadaşlarımız tarafından ürünleriniz paketleniyor, müşterilerinize ulaştırılıyor. Sizin ise tek yapmanız gereken kendi reklamınızı yapmak ve reklam süreçlerinizi takip etmek, sosyal medya kısımlarınızı takip etmek arkadaşlar. Peki sistemimizde ne gibi özellikler var arkadaşlar? Aslında şöyle anlatmam gerekiyor. En önemli özelliklerden bir tanesi, biz size daha sonra şirket kurduğunuzda ve kendi pazar yeri mağazalarınızı açmak istediğinizde size pazar yeri entegrasyonlarını sunuyoruz. Direkt bu mağazaya pazar yerlerinizi bağlayarak veya mevcutta bir şahıs firmanız, limite şirketiniz, herhangi bir şirketiniz varsa veya mevcutta bir pazar yeri, Trendyol, Hepsiburada gibi mağazanız varsa buradaki ürünleri entegrasyonlarımız sayesinde direkt pazar yeri sitelerinize entegre edebiliyorsunuz. Pazar yeri mağazalarınıza entegre edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de pazar yerlerindeki ürün gamınızı zenginleştirebiliyorsunuz tabii ki. Bunun yanında eğitimler veriyoruz. Dijital pazarlama eğitimleri, sosyal medya eğitimleri, web sitesinin e-ticaret tarafındaki kullanım eğitimleri, pazar yeri eğitimleri gibi birçok eğitimler var ve bu eğitimlerin tamamı canlı yapılıyor arkadaşlar. Hatta bazıları sizlere özel birebir eğitimler de oluyor. Birebir eğitimler de alabiliyorsunuz. Bunun yanında buradaki ürünleri mikro ihracat kanalında, Etsy'de ya da farklı platformlarda satışını yapmak isterseniz, buralarda satışlar yaparak kendinize döviz geliri elde etmek isterseniz de bununla ilgili yine mağaza açılış süreçlerinde sizlere destek veriyoruz, eğitimler veriyoruz. Eğitimlerimizi ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla beraber aslında e-ticaretin en önemli ve en sıkıntılı süreçlerinden bir tanesi olan faturalandırma, vergilendirme kısımları da siz asla ilgilenmiyorsunuz. Tüm süreçleri biz hallediyoruz. Müşterinize faturanızı da biz kesiyoruz. Tüm vergilendirme işlemlerini de biz yapıyoruz. Ve tabii ki siz şahıs firması olarak evinizden dahi bir işletme kursanız Bağkur gideriniz var. Bu sistemde Bağkur gideriniz de yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde stopaj, gelir vergisi vesaire gibi hiçbir şey ödemiyorsunuz. Siz sadece çıplak %10'luk, 20'lik karlılığınıza bakıyorsunuz ve buradan elde ettiğiniz karınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Sistem aslında kabataslak olarak böyle işliyor. Tabii ki teferruatları var. İşte ürünlerin seçilmesi var, entegrasyonlar var, ürünlerin entegre edilmesi gibi süreçler var. Bunların hepsini size zaman içinde sistemin içine dahil oldukça tek tek anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar.
Sizler için hazırladığımız web siteleri tamamen size özel oluyor. Domain size özel oluyor. Yani isminiz size özel oluyor. Logonuz size özel oluyor arkadaşlar. Tüm süreçler size özel oluyor. Müşteriniz sadece sizin logonuzu görüyor. Bizim asla logomuzu, hiçbir şeyimizi görmüyor. Web sitesi tamamen sizin oluyor. Tüm yönetim panellerini size açıyoruz. Her şeye hakim oluyorsunuz. Sadece eğer şahıs firmanız veya bir limite şirketiniz ya da herhangi bir şirketiniz yoksa sizlere ödeme altyapıları konusunda biz destek sunuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de aslında vergilendirmeye siz tabi olmamış oluyorsunuz. Ödeme kısmı bize geldiği için biz sadece sizlere oradan karlılığınızı iletiyoruz. Diyelim ki firmanız var, şahıs şirketiniz var veya diyorsunuz ki ben şahıs şirketi kuracağım ve bunun üzerinden gitmek istiyorum. Bu da yine aynı şekilde işliyor. Sadece burada ödemeleri siz alıyorsunuz ve komisyon oranlarını ya da oradaki aradaki ürün fiyatlarını bize ödemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz modelle çalışabiliyorsunuz. Yani ister şirketiniz olsun, ister şirketiniz olmasın. İstediğiniz gibi çalışabiliyorsunuz. İsterseniz sistemde size sunduğumuz panel içindeki ürünleri toptan bir şekilde de bizden satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de kendiniz de ürünleri paketleyerek gönderebiliyorsunuz. Diyelim ki bizim ürünlerimize Etsy üzerinden sipariş aldınız, satış yaptınız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kendi deponuza alarak kendiniz paketleyip istediğiniz herhangi bir kargo şirketiyle navlun süreçlerini kendiniz ayarlayarak istediğiniz gibi ürünlerinizi kargolayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sisteme dahil olmak için tek yapmanız gereken şey ön kayıt oluşturmak. Sermayesizkazan.com'a girerek ücretsiz bir şekilde ön kaydınızı oluşturun arkadaşlar. Mutlaka bilgilerinizi doğru girin. Bundan sonraki süreçte sizlere mail atarak ulaşılacak ve sistemle alakalı detaylı bilgiler yine mail üzerinden veya telefon üzerinden verilecek arkadaşlar. Mutlaka kayıtlarınızı yaptırın. Sınırlı bir kontenjanımız var. İlk etap için sadece 50 kişiyle sınırlı bu. 50 kişi kotası dolduktan sonra devamında herhangi bir üye alımı yapılmayacak sisteme. Bu projeler sağlıklı bir şekilde düzenlenip gerçekleştirildikten sonraki aşamada yine devam edecek ama sayımız hep sınırlı kalacak arkadaşlar. Kategorilerde neler var onlardan bahsedeyim. Özellikle bijuteri, ev ürünleri, ev yaşam ürünleri, elektrik elektronik ürünleri gibi birçok kategori var aslında arkadaşlar. Ve bunların tamamı hani biz bu projeyi kurgularken şunu yapmamaya çalıştık. Çok fazla iade değişim gelecek kategorileri, çok fazla ürün seçeneği koymamaya çalıştık arkadaşlar. Daha çok, daha az iade değişim gelecek kategorilerde daha verimli satışlar yapmanız için, daha başarılı satışlar yapmanız için aslında sistemi optimize etmeye çalıştık. O yüzden de ilk başta hem sizin e-ticaret süreçlerini öğrenmeniz için hem sistem nasıl çalışıyor, e-ticaret süreçleri nasıl çalışıyor, kargolama süreçleri nasıl işliyor, bunları öğrenebilmeniz için daha stabil, daha sağlıklı ürünlerle ilerlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu yüzden de buna yönelik bir çalışma yaptık. Sizler de burada şöyle bir durum yok. Sermayesizkazan.com sizi multimilyarder yapmaz. Ancak sermayesizkazan.com sizleri e-ticaret sektörüne bir adım atmak için Size bir altyapı sunar, bir eğitim sunar, bir nasıl diyeyim topluluğun içine girmenizi sağlar arkadaşlar ve bu toplulukla birlikte çok farklı kitlelerle tanışabilir, çok farklı insanlarla tanışabilir ve e-ticaret dünyasına adım atmış olabilirsiniz. Bununla birlikte yine mikro ihracat tarafında çalışmalar yapabilirsiniz. Mikro ihracat tarafında ürünlerinizi satabilirsiniz. Sermayesizkazan.com aslında sizin e-ticaret ekosisteminin içine girmenizi sağlar arkadaşlar. İster yurt içinde satış yapın, ister yurt dışında satış yapın ama mutlaka bu sektörün içinde, bu alanın içinde olmanız için sizlere çok önemli bir kolaylık sağlar arkadaşlar. Bunun yanında sermayesizkazan.com'u kullanmayarak kendiniz e-ticaret modeli geliştirseydiniz ya da kendiniz bir web sitesi yaparak e-ticarete girseydiniz arkadaşlar ne olurdu? Hem ürün stok riskiniz var. Yani bir sermaye ayırıp ürün stoklarını kendiniz almanız gerekiyor. Altyapı giderleriniz çok yüksek arkadaşlar. Yani bugün sadece bir e-ticaret altyapısı 10-12 bin lira civarında. Bunları kendiniz karşılamanız gerekiyor. Paketleme, iade değişim süreçleri, müşteri hizmetleri süreçleri vesaire, bunların tamamı sizlere aslında çok büyük bir yük. Ama sermayesizkazan.com altyapısıyla kademe kademe bu sektörün içine girdiğinizde, süreçleri kademe kademe öğrenerek girdiğinizde ve daha sonra da diyelim ki sermayesizkazan.com'da bu işe başladınız ve bir süre devam ettiniz arkadaşlar. Daha sonra dediniz ki ben kendim ürün üreteceğim veya ben kendim toptan ürün alıp satacağım. Yine bunu da sermayesizkazan.com'un sizlere sunduğu altyapıda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi ürün ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ürün satışları yapabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir nokta var. Eğer pazar yeri mağazalarınız olsun istiyorsanız mutlaka kendi şirketinizin olması lazım. Şahıs şirketi kurabilirsiniz, limited şirketi kurabilirsiniz. Bununla ilgili de yine sermayesizkazan.com üzerinde yetkili mali müşavirimiz tarafından sizlere destek sağlanıyor arkadaşlar. Bu desteği de buradan alarak hızlı bir şekilde oturduğunuz yerden şahıs şirketinizi evinizden kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok basit oluyor. 2-3 gün sürüyor. Bana soracak olursanız kendiniz şahıs şirketi kurup kendi Trendyol mağazanız, Hepsiburada mağazanız, N11 mağazanızla bizim sitemizi entegre ederek bu şekilde devam etmeniz arkadaşlar. Aslında sermayesizkazan.com'un size kazandırdığı en önemli şey mentörlük arkadaşlar. Çünkü tek başınıza bu yola çıktığınızda Trendyol'da ne yapacağınızı, web sitesinde bir sıkıntı olduğunda ne yapacağınızı, müşterilerle sorun yaşadığınızda ya da ürün tedariğiyle ilgili sorun yaşadığınızda ne yapacağınızı bilemeyebiliyorsunuz. Ancak sermayesizkazan.com önderliğinde bizim gözetimimizde aslında, bizim koruma alanımızda bu işe başladığınızda siz süreçleri öğreniyorsunuz, e-ticaret süreçlerini öğreniyorsunuz. İnternetteki online para nasıl kazanılır? İnternetten ürün satılarak ya da internetten herhangi bir ürünü satarak gelir nasıl elde edebilirsiniz? Aslında bunu öğrenmeye başlıyorsunuz ve güvenli bir çatı altında öğrenmeye başlıyorsunuz. Diyelim ki Denediniz, baktınız olmuyor veya bu işin size göre olmadığını anladınız arkadaşlar. Kaybınız sadece 3-5 bin lira olur. Ama öbür türlü ürünleriniz, stoklarınız, altyapınız, harcadığınız giderler vesaire çok çok daha fazla oluyor. Bugün bir e-ticaret modeli kurup deneyim, olmazsa kapatırım deseniz size 30.000 TL'ye mal olur arkadaşlar. Bugün günümüz şartlarında belki de daha fazlaya mal olur. Hani ufak ürünlerle girdiğinizi düşünerek ben bunu söylüyorum size. Ama tabii ki daha büyük girerseniz daha büyük kayıplar da yaşayabilirsiniz. Kaybetmeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin iş yapış modelinize bağlı bir şey. Hani illa sermayesizkazan.com olmadan girerseniz kaybedersiniz gibi bir şey söylemiyorum. Ama güvenli bir noktada başlamak her zaman daha avantajlıdır arkadaşlar. Mutlaka bizi takip etmeye devam edin. Sermayesizkazan.com'la alakalı videolar size hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Daha detaylı bilgileri de yine önümüzdeki videolarda size ileteceğim. Unutmayın arkadaşlar, sermayesizkazan.com'a giriyorsunuz. Mutlaka ön bilgilendirme formunu doldurun arkadaşlar. İletişim bilgilerinizi bırakın ki sizlere ulaşıp bu alanla ilgili sermayesizkazan.com projesiyle alakalı sizlere net bilgileri verebilelim ve tabii ki projenizi birlikte hayata geçirelim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu kapatmadan şunu da söyleyeyim. Asla sermayesizkazan.com üzerinde biz kimseye bir zenginlik vaadi ya da bir hayatınızı değiştirme vaadi sunmuyoruz. Biz size ne sunuyoruz arkadaşlar? Biz size e-ticaret ekosistemine girişi sunuyoruz aslında. E-ticaret ekosistemini öğrenmeyi, dijital pazarlamayı öğrenmeyi, doğru sosyal medya yönetimini öğrenmeyi, doğru bir şekilde ürün nasıl listelenir, doğru bir şekilde pazar yeri mağazaları nasıl yönetilir ve doğru ürüne nasıl ulaşabilirsiniz? Sizlere sunduğumuz ürün kaynaklarıyla birlikte bunları öğrenmenizi sağlıyoruz aslında. Burada sizi bir ekosistem içine dahil etmeye çalışıyoruz. O yüzden de mutlaka sermayesizkazan.com'u denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Video ile alakalı, konuyla alakalı görüş, önerilerinizi veya sormak istediklerinizi mutlaka videonun altına bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.